E T V Kayseri Haber Merkezi'nden mutlu akşamlar efendim. Ana haber bülteniyle karşınızdayız. Kayseri'de macera tutkunlarının, doğaseverlerin heyecanla beklediği festival başladı. Kayseri'nin doğa ve turizm cenneti İncesu, geçtiğimiz yıl büyük ilgi gören geleneksel Kamp Karavan Festivali'nin ikincisine ev sahipliği yapıyor. Geçtiğimiz yıl yoğun katılımla gerçekleştirilen festivalin bu yılki ayağı otuz Mayıs bir Haziran iki bin yirmi beş tarihleri arasında İncesu Belediyesi'nin ev sahipliğinde gerçekleştiriliyor. Şehir merkezine sadece otuz dokuz kilometre uzaklıkta bulunan ve Kayseri'nin Uzun Gölü olarak anılan İncesu Marina, eşsiz göl manzarası ve huzurlu atmosferiyle yerli ve yabancı turistlerin uğrak noktası haline geliyor. İncesu Belediyesi'nin ev sahipliğinde gerçekleşen ikinci geleneksel İncesu Kamp Karavan Festivali'ne katılımcılar çadırları ve karavanlarıyla gelerek doğayla iç içe tamamen ücretsiz bir festival deneyimi yaşıyor. İncesu Belediye Başkanı Mustafa İlmek festivalin ikinci gününde E T V Kayseri Genel Yayın Yönetmeni Ferhat Yağmur'a yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi.
İnşallah sene üçüncüsünü tertip ettiğimizde Anadolu'nun en büyük kamp karavan festivalini yapmış olacağız.
Başkanım, İncesu Karavan Festivali bugün itibariyle başladı. Geçen yıl birincisini düzenlemiştiniz. Bu yıl da ikincisini düzenledik. İlgi alaka yoğun ama e, sizin gözünüzden nasıl gidiyor festivalimiz?
Evet. İkincisini tertip ediyoruz Kamp Karavan Festivalimizin. Tabii geçen yıl birincisini yaparken işin bu boyuta geleceğini hiç düşünmemiştim işin açıkçası. Ama o kadar muazzam bir katılım var ki talebi karşılamakta zorlanıyoruz. Dün itibariyle kamp ateşimizi yaktık. Festivalimizi başlattık. Bugün etkinliklerin, konserin olduğu, e, vatandaşta hasbihalin olduğu, muhabbetin olduğu doğayla iç içe bir ortam hazırladık. Mutluyuz. Çok e, ciddi bir kalabalık var. Aslında şöyle bir yola doğru ilerliyoruz. Anadolu, şu an İç Anadolu'nun en büyük festivali. Şu anki katılımla beraber Anadolu'nun en büyük festivali haline getirmeye çalışıyoruz. İnşallah seneye üçüncüsünü tertip ettiğimizde Anadolu'nun en büyük kamp karavan festivalini yapmış olacağız.
Evet. Peki katılımcılar e, şehir dışından katılıyorlar. Evet. Bu organizasyonu nasıl düzenliyoruz başkanım? Çünkü yoğun bir katılım var. Ciddi sayıda karavan var e, ve insanlar akın akın buraya geliyorlar. Bunu nasıl başardık başkanım?
Şimdi şöyle, bizim paydaşlarımız var bu konuda. Kamp Karavan Derneğimiz ve federasyonumuzla, Yetimler Gülsün Derneğimizle beraber e, bu organizasyonu yapıyoruz. Tabii Kamp Karavan Federasyonu'nun bu duyurumla alakalı, bu kampçılarla alakalı e, sosyal medya hesaplarından, WhatsApp gruplarından paylaşımları neticesinde bu hale geldik. E, tabii yoğunluğun önemli sebeplerinden biri o. Ve alanda eksik bir husus yok. Alan çok değerli bir alan, güzel bir alan. Yaklaşık iki buçuk aydır alanı festivale hazırlamaya çalışıyoruz. Allah'a çok şükür. Elbette ufak tefek eksiklerimiz olmuş olabilir ama onu vatandaşlarla, buraya katılan kampçılarımızla görüşüyoruz. Onların e, Görüşleri doğrultusunda o eksikleri gidermeye çalışıyoruz. İnşallah zipline'ımız zaten şu an çalışıyor. Çok zipline'a da yoğun bir talep var. Tabii bu zipline'ın da Türkiye'nin üçüncü büyük, büyük zipline olduğunu belirtelim. dört yüz elli beş metre uzunluğunda zipline'ımız, yeme içme alanlarımız, kafeteryamız, lavabolarımız, su alanları, çeşmelerimiz hepsi var alanımızda. Onun için vatandaşlarımızı bekliyoruz. Yarın akşama kadar devam edecek bu etkinliğimiz. Bugün ve yarın. Ee, bu bölgeyi görmelerini, gezmelerini, tanımalarını istiyoruz. Derdimiz bölgemizi tanıtmak, ilçemizi tanıtmak, turizme kazandırmak istiyoruz. İnşallah yeni projeler var sporlarıyla alakalı. Onu da yaptığımızda hayır hayır tabii ki hiçbir zaman yetinmedik.
Yani yet yetinmiyoruz bunlarla.
Daha fazlası, daha iyisi, daha güzeli İncesu her şeyi hak ediyor, Kayseri her şeyi hak ediyor diye sloganımız bu. İnşallah ilerleyen zaman diliminde bu alanı öyle bir hale getireceğiz ki Türkiye'de duymayan kalmayacak.
Tabii başkanım, e, İncesu ilçemizin tanıtımı için, Kayseri'nin tanıtımı için çok önemli bir etkinlik ama bunun yanında da İncesu esnafının ve belediyenin de hem tanıtım oluyor hem diğer taraftan da ekonomik anlamda gelir elde ediyorsunuz.
Evet.
İ- İki türlü de herhalde İncesu ciddi bir katkısı var.
Şimdi zaten katılımcılar öncelikle İncesu merkezdeki esnaflardan alışveriş yapıyorlar. Bir de burada kırk adet standımız var. kırk, belki de kırk iki geçti. Çok fazla sürekli talep geliyor. Arkadaşlar yerleştiriyorlar. Burada da e, bir ticaret dönüyor. E, tabii belediyemizin tesisleri, burası komple belediyemizin tesisi. Belediyemizin tesisleri aynı zamanda ticari manada kazanıyor. Kazan kazan oluyor. Vatandaşlarımız eğleniyor, esnafımız para kazanıyor, ilçemizi tanıtıyoruz.
Evet, e, evet teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Güzel bir etkinlik oluyor. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
AK Parti Kayseri Milletvekili Şaban Çopuroğlu, cumartesi ve pazar günü Kahramanmaraş'ta gerçekleşecek saha programı kapsamında iki gün boyunca toplam sekiz ilçeyi ziyaret edecek. AK Parti Kayseri Milletvekili Şaban Çopuroğlu, cumartesi ve pazar günü Kahramanmaraş'ta gerçekleşecek saha programı kapsamında iki gün boyunca toplam sekiz ilçeyi ziyaret edecek. Ziyaret parti teşkilatlarıyla istişarelerde bulunmak, vatandaşlarla bir araya gelerek saha gözlemleri yapmak ve yerel yönetim çalışmalarını yerinde değerlendirmek amacıyla gerçekleştirilecek. AK Parti Teşkilat Başkanlığı'nın görevlendirmesiyle yürütülen bu kapsamlı ziyaret programında Çopuroğlu, ilçelerde hem teşkilat mensuplarıyla hem de Kahramanmaraşlı vatandaşlarla buluşacak. AK Parti Kayseri Milletvekili Şaban Çopuroğlu, AK Parti olarak milletin içinde ve her daim yanında olmayı sürdüreceğiz. Bu anlayışla Kahramanmaraş'ta gerçekleşecek ziyaretlerin teşkilatımızın dinamizmine ve hizmet heyecanına katkı sağlayacağına inanıyoruz ifadelerini kullandı.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi Akıllı Şehircilik ve Bilgi İşlem Daire Başkanlığı, Muhtarlık Bilgi Sistemi hakkında daire başkanlarıyla genel müdürlere bilgilendirme yaptı. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç'ın akıllı şehircilik vizyonu doğrultusunda önemli projelerinden birisi olan Muhtarlık Bilgi Sistemi yakın zamanda hizmet vermeye başlayacak. Bu kapsamda Akıllı Şehircilik ve Bilgi İşlem Daire Başkanı Abdullah Avan, Büyükşehir Belediye Meclis Salonu'nda bilgilendirme toplantısı gerçekleştirdi.
Şimdi bu sistemin bir özetini geçip e, nedir, amaçları nedir, hedefleri nedir, canlı bir ekran üzerinden ilerleyeceğiz. E, M B S yani Muhtarlık Bilgi Sistemi, muhtarlar, kurumumuz ve diğer kurumlar arasında dijital bir köprü kuran yönetim aracı. Süreçlerinin raporlanabilir ve şeffaf hale gelmesi. Yani bir muhtar talebi gönderdikten sonra Muhtarlık İşleri Daire Başkanlığı ilgili birimlere gönderdi. Ne kadar sürede çözüldü, kim çözdü, kimde ne kadar bekliyor? Aynı mantık aslında yönetim bilgi sistemimizdeki mantık gibi. Ama bu bütün süreçler muhtarlar için yapılacak. Muhtarlık yapısının veri temelli yönetime entegre edilmesi. Genelde hep böyle oluyor. Muhtar bir talep yapıyor. Biz bu talebi e, evet gerçekleştirebiliyoruz e, ya da yapıyoruz. Tüm talepler bu sistem üzerinden yürüyecek. Muhtarlık İşleri Daire Başkanlığı'na, oradan bizim Büyükşehir Belediye'miz, ilçe belediyelerimiz veya tüm kurumlara iletilecek. Bazı demo veriler girdik. İşte örnek diyelim ki Alparslan Mahallesi'nden, Mimar Sinan'dan, Barbaros'tan, Mevlana'dan, Sahabiye'den talepler gelmiş. Burada baktığımızda işte en çok talep eden on mahalle.
İYİ Parti Genel İdare Kurulu üyesi Kazım Yücel, Kurban Pazarı'nı ziyaret ettiğini belirterek, Kurban Pazarı'nda satıcı var, hayvan var ama müşteri yok dedi.
İYİ Parti Genel İdare Kurulu üyesi Kazım Yücel kurban pazarını ziyaret etti. İYİ Partili Yücel kurban pazarlarında müşterinin olmadığını ve Diyanet İşleri Başkanlığı'nın kurban kesme politikasını eleştirdi.
Kurban pazarında satıcı var, hayvan var ama müşteri yok. Hükümet emekliyi, asgari ücretliyi öyle bir hale getirdi ki kurban kesme hakkı yok. Ve oradaki satıcıların en büyük sıkıntıları ulaşım, konaklama, gıda ihtiyaçları. Bunlarla ilgili hijyenik ortam yok. Başka şehirlerde konfor bundan güzel diyorlar. Ve Diyanet İşleri Başkanı'na da sistemde bulunuyorlar. beş bin dört yüz elli T L'ye yurt dışında kurban kesimine vekalet alıyorsunuz. Bizim burada yirmi bin lira. Siz bize rekabet mi yapıyorsunuz diyorlar. Tarım Bakanı'na da ben buradan sesleniyorum. Bu maliyetleri düşürün. Yurt dışında Diyanet İşleri Başkanı kesilebilir diyor. Yurt içinde bizim maliyetimiz yirmi bin lira.
Avrupa Kayserili İşverenler Birliği Ağ Oluşturma ve Sponsor Sorumlusu Başkanı Hacı Mehmet Batagan, İstanbul'un fethinin beş yüz yetmiş ikinci yıl dönümü münasebetiyle yaptığı açıklamasında medeniyetlerin beşiği İstanbul'un fethi dünya tarihi açısından çok önemlidir. Bu şehrin Türk'te olması büyük gururdur dedi.
Avrupa Kayserili İşverenler Birliği Ağ Oluşturma ve Sponsor Sorumlusu Başkanı Hacı Mehmet Batakan, İstanbul'un fethinin beş yüz yetmiş ikinci yıl dönümü münasebetiyle bir açıklama yayınladı. Kayseri'nin Avrupa'daki güçlü sesi olma noktasında önemli adımlar atan birliğin çok daha ileriye gitmesi adına çaba sarf eden isimlerden birisi olan Hacı Mehmet Batakan, Kayseri Türkiye için ne kadar önemli ve değerli ise dünya içinde İstanbul o denli önemli. İstanbul'un beş yüz yetmiş iki yıl önce fethedilerek Türk topraklarına katılması ve asırlar boyunca Türk himayesinde olması çok önemli. Medeniyetlerin beşiği elbette Türk'te olmalı dedi. Başkan Batagan, Fetihler Sultanı Fatih Sultan Mehmet ve ebediyete intikal eden tüm şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyorum. İstanbul'un fethi bir kez daha ulusumuza kutlu olsun ifadesinde bulundu.
Süper Lig'de son hafta maçları oynanıyor. Temsilcimiz Kayserispor'da sezonu Karadeniz deplasmanında noktalayacak. Sarı Kırmızılılar son hafta maçında Samsunspor'la karşılaşacak. Takımda eksik çok.
Süper Lig'de iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu nihayetleniyor. Galatasaray'ın şampiyon olduğu Bodrumspor, Sivasspor, Hatayspor ve Adana Demirspor'un küme düştüğü sezonda ligde kalmayı başaran Kayserispor son hafta maçına Karadeniz'de çıkacak. Samsunspor'un konu olacak Kayserispor bugün deplasmana giderek kampa girdi. Sezonu puan veya puanlar alarak noktalamak arzusunda olan Kayserispor'da önemli eksikler var. Yarın oynanacak maçta kaleci Bilal Beyazıt, Kaptan Gökhan Sazdağ, Lionel Carole, Hasan Ali Kaldırım, Mehdi Bourabia, Carlos Mane, Bahoken görev alamayacak.
Süper Lig'in otuz sekizinci haftasında Samsunspor'la Kayserispor karşılaşacak. İki ekip Süper Lig tarihinde yirmi dördüncü kez karşılaşacak. Kayserispor'un rakibine karşı pek şansı yok. Eksik kadroyla Samsun'a giden Sarı Kırmızılılar bir sürpriz peşinde olacak.
Süper Lig iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu bu hafta oynanacak maçlarla noktalanacak. Son hafta maçında Samsunspor ile Kayserispor'da birbirine üstünlük kurabilmek için sahaya çıkacak. İki ekip Süper Lig tarihinde yirmi dördüncü kez karşı karşıya gelecek. bir Haziran Pazar günü oynanacak müsabaka saat on dokuzda başlayacak. Geride kalan yirmi üç maçta on bir kez Samsunspor kazanırken altı kez de Kayserispor kazandı.
altı maçta da beraberlik vardı. altmış dört golün atıldığı yirmi üç maçta otuz dokuz gol Samsunspor, yirmi beş gol Kayserispor attı. Samsun'da oynanan on bir maçta altı kez Samsunspor kazanırken bir kez Kayserispor kazandı. dört maçta berabere bitti. Bu maçlarda Samsunspor on sekiz gol atarken Kayserispor ise sekiz gol attı. Ligin ilk yarısındaki maçı sahasında bir sıfır kaybeden Sarı Kırmızılar, geçen sezon Samsun'da oynadığı maçı da aynı skorla yenik tamamlamıştı.
Ne derler? Adam olacak çocuk kendini belli eder. Henüz on yaşında. Rakiplerini bir bir geride bırakıyor. Zişan Sayan, Minikler Tekvando Şampiyonası'nda Kayseri şampiyonu olarak altın madalya kazandı. Milli Eğitim Bakanlığı Spor Faaliyetleri programında yer alan Minikler Kayseri Tekvando Şampiyonası'nda on yaşındaki Zişan Sayan şampiyon oldu. yirmi sekiz otuz Mayıs tarihlerinde Hacılar Spor Salonu'nda düzenlenen şampiyonada rakiplerini bir bir geride bırakan Zişan Sayan mutlu sona ulaştı. otuz altı kiloda müsabakalara çıkan iki bin on beş doğumlu Zişan üç rakibini de mağlup ederek Kayseri şampiyonu oldu. Minik Zişan'ın şampiyona madalyasını dünya şampiyonu annesi Arzutan Sayan taktı. Zişan da kendisini tebrik eden annesinin elini öperek alkış aldı. E T V Kayseri Haber Merkezi tarafından hazırlanan ana haber bültenimizin sonuna geldik. Bir sonraki bültenimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.